Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte EYES adlı bir oyun oynuyoruz. Hakan Alttürk adında bir arkadaşım için bu videoyu çekiyorum. Onlara da selamlar buradan. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Buraları biliyoruz. Eski oyuncuyuz. Oyunu uzun zamandır oynamamıştım. Az önce yükledim. Onun için en baştan başlıyoruz. Evet, bla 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 falan filan. Kadın bu sefer erken geldi, hayırdır. Daha fazla böyle oyunların gelmesi için videoya like atabilirsiniz. Haliyle abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Evet. Evet, neden hiçbir şey vermiyor altın falan filan. Oyunu uzun zaman oynamadığım için biraz zorlanacağım gibi. Unutmuşum çünkü biraz. Şu an nereye gidiyor? Üst kata çıktı. Tamam. Yalnız gerçek bir fotoğrafa benziyor yalnız ha. Ciddiyim. Benim üst kata çıkmam lazım. Onun için inmesini bekleyeceğim. Ne tarafta? Bodrum'a gitti. Evet, sonunda fazla. Kardeşim altınları niçin bu eve geldin ya? Bu kadını görür görmez gitmen lazımdı ama. Evet, altın toplamaya devam. Ürkütücü şişe.
Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Mükemmel. Buradan altı şeyimizi de ver gözümüze. Burada ürkütücü ses geliyordu. Allah var mı acaba? O telefon çalınca oluyordu evet.
Kadın bir rahat bırak bizi ya. Oyun hiç değişmemiş ha. Bence yeni bölgelerin falan gelmesi lazım. Siz ne düşünüyorsunuz? Onu yorumlara yazın. Yok ya, ben başka bir şey zannediyordum ya.
Yok ya.
Bu videoya çok fazla like gelirse bunun okul versiyonunu da geçmeye çalışacağım. Tabii bu size bağlı olan bir şey. Sonra demeyin niçin atmıyorsun, sen yalan söylüyorsun falan filan demeyin. Çünkü bu sizin sıkıntınız, anladınız mı? Gelecekmiş gibi bir his var. Evet. Ya aslında giderdim ama niçin burada bekledim bilmiyorum. Biraz uzundu sanırım. Şu an 12 tane toplamışız, bayağı iyi. Gerisini bol durumda halledersek. Yalnız gözlerimi harcamamam lazım. Çünkü kötü olur. Kadın bir rahat bırak bizi amına. Gittin mi? Tamam. Yalnız burada hızlanalım. Çünkü bu kadının ne ara geleceği belli olmuyor. Evet. Son 4 tane kaldı. Son 2, hayret. Yalnız çocuğun resim yeteneği mükemmel. Bizi boldurma at inşallah. Allah senin atacağın yerin belası. Hiç riske girmeyeceğim. Kadın bir aşağı ya da yukarı çıksın, öyle gideceğim. Aslında giderdim ama ya. Hadi be kadın.
Yalnız oyunda da bayağı gizem var ha, söyleyeyim. Bu videoya bayağı bir like gelirse, bayağı bir abone ve takip gelirse size söz veriyorum, bu oyunun gizem videosu gelecek. Gizem videosu. Bu bütün sözcükleri tamamlayacağım ve oyunun hikayesi size video olarak gelir. Nereye gitti? Yukarı. Tamam. Acıtıyor ne Allah, tamam. Bu fareden nefret ediyorum. Her boka işini görsün. Tamamladım. Şimdi kadının geri yukarı çıkmasını beklemek zorundayım. Kadın yukarı çıkıyor, tamam. Hadi burayı terk et. Yes, hadi. İnşallah jumpscare yemem. İnşallah jumpscare yemem. İnşallah yemem. İnşallah. Oy. Asla. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesi için videoya like atıp kanala abone olup zil tuşunu açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Bu video Hakan Aktürk adında çekilmişti demiştim en baştan zaten. Ona da buradan selamlar. Yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşürüz.